Evet, ilk bölümde algoritma e, analiziyle ilgileneceğiz. E, temel olarak e, bu e, ders boyunca e, yazacağımız e, kodların, algoritmaların, veri ve veri yapılarının e, içindeki temel e, fonksiyonların ne kadar hızlı, ne kadar yavaş, hangi veri yapısının e, niye kullanıldığını anlamak için gereken karşılaştırmaları yapabilmek için ihtiyacımız olan şey aslında bir algoritmanın ne kadar hızlı çalışıp çalışmadığını belirlemek. Şimdi bir algoritmanın ne kadar hızlı çalışıp çalışmadığını belirleyebilmek için önce aslında e, algoritmanın e, çalışma hızını e, belirleyecek bir metriğe ihtiyacımız var. Bu metrik için de e, bir teorik bir altyapı oluşması gerekiyor. İşte bu bölümde aslında temel olarak bu teorik altyapıdan bahsediyor olacağız. Önce e, Big O notasyonundan bahsedeceğiz. E, omega ve theta notasyonları da bizim açımızdan e, faydalı e, olacak. Ama bütün bunları yapmadan önce aslında basit bir program parçacığıyla bir algoritmanın hızını nasıl hesaplayabileceğimiz veya ne kadarlık bir zamanda bu kod çalışıyor der diyerek aslında temel olarak e, birçok noktayı da bu kod üzerinde e, ba, e, anlamamız mümkün olacak. İlk yazacağımız kod aslında bir e, dizinin en büyük değerini bulan array largest denen bir metot. Kodu e, Java'da yazıyor olacağız ama e, çok kritik değil çünkü e, ana fikir aslında programlama dilinden bağımsız. Bir array'in en büyüğünü bulmak için önce largest değişkenini array sıfıra eşitliyoruz. Sonra da e, bir döngü ile i eşittir birden i küçüktür array nokta length diyoruz. I artı artı ile. Sonra da diyoruz ki eğer array'in i'ninci elemanı largest'tan büyükse o zaman largest aslında array i oluyor. For döngüsünü böyle bitirdikten sonra return largest'la aslında temel kodu tamamlamış oluyoruz. Şimdi bu kodu baktığımız zaman bu kodun çalışma süresi veya ne kadar hızlı çalışıyor, ne kadar yavaş çalışıyor'a baktığımız zaman aslında yapmamız gereken şey şu.
e, belli bir takım varsayımlar yapmamız lazım. Ne demek belli bir takım varsayımlar? Çünkü bir programlama dilinde yazılmış olan kodların aslında satır olarak bir satırının diğer satırıyla aynı zamanda çalıştığını burada varsayacağız. Bu aslında büyük bir varsayım fakat hesaplamalarımızı, işlemlerimizi kolaylaştırmak için üzerinde duracağımız bir varsayım. Yani aslında i eşittir bir koduyla i eşittir i artı bir kodunun, i eşittir bir artı iki artı üç artı dört kodunun veya i eşittir bir matematiksel ifade kodlarının hepsinin birim zamanda çalıştığını varsayacağız. Dediğim gibi bu hesaplamaları kolaylaştırmak için. Sonra da toplam aslında ifade sayı, satırını hesaplayacağız. Bu da aslında kodun kaç satır çalıştırması gerektiğini bize söyleyecek. Bu da bir anlamda gitmemiz gereken yol gibi düşünürseniz bu yolun uzunluğunu verecek. Yani bir anlamda kodun ne kadar zaman aldığını söylüyor olacak. Yani nasıl işte üç metre diyorsak bir uzaklık için, burada da aslında şu kadar satırlık bir kod var çalıştırılacak demiş oluyoruz. Tabii ki e, değişken tanımlama gibi satırları göz önünde bulundurmuyoruz. Buna karşılık largest eşittir e, array sıfır kodu bir kez çalıştırılıyor. Return largest kodu bir kez çalıştırılıyor. E, i eşittir bir kodu, integer i eşittir bir kodu bir kez çalıştırılıyor. Peki, şimdi bunlar birer kez çalıştırılıyor fakat diğer satırlar biraz karışık tabii. Diğer satırlar kaçar kez çalıştırılacak? Burada da aslında neyi göreceğiz? Burada da algoritmanın karmaşıklığının aslında belirli parametrelere dayandığını göreceğiz. Ne demek belirli parametrelere dayanmak? Yani burada i küçüktür array length kodu array'in length'ine göre değişen bir kod. Örneğin i array'in length'i bir olursa bu satır sadece bir kez çalıştırılıyor olacak. Çünkü i zaten bir olduğu için bir küçüktür bir şartı sağlanmadığı için bu şart sadece bir kez kontrol ediliyor olacak. Dolayısıyla array'in length'i beş ise mesela beş kere karşılaştırılıyor olacak. O yüzden de array'in length'i dediğimiz şey aslında bir parametre ve gelen programın veya fonksiyonun e, alabileceği değere göre e, değişiyor.
Bunun için de biz birazdan da daha detaylıca bahsedeceğiz. Ee, bir metodun veya bir programın e, karmaşıklığını belirlemek için önce o programın ve karmaşıklığının bir parametreye göre karmaşıklığını hesaplamamız gerektiğini biliyoruz. O zaman şöyle bir şey diyelim. Array'in uzunluğuna n diyelim. Bu standart bir taktik. Genelde biliyoruz ki işte değişkenler için n kullanılır. Ee, eğer birden fazla değişken olursa göreceğiz, onun için m ve n kullanacağız. Ama bu ders boyunca büyük ölçekte hep tek bir değişken, graflara gelene kadar tek bir değişken kullanıyor olacağız. O yüzden de n bizim işimizi görüyor olacak. O zaman array'imizin uzunluğunun ne olduğunu düşünürsek şu satırın yapılma zamanı ne olacak? N olacak. Yani i'nin array length'ten küçük olduğu satırı n kez gerçekleştiriyor olacak. İ artı artı satırı ise başlangıçta mesela array'in length'i bir ise hiç gerçekleştirilmeyecek. Array'in length'i iki ise bir kez gerçekleştirilecek. Dolayısıyla aslında basitçe n eksi bir kez bu satırın çalıştırılacağını söyleyebiliriz. Yani aslında i array length'e eşit olana kadar bu satır gerçekleştirecek. O da zaten n eksi bir kere, çünkü i birden başlıyor. Şimdi onun dışında eğer i artı artı n eksi bir kez çalıştırılacaksa otomatik olarak şu satırın da n eksi bir kez çalıştırılacağını söyleyebiliriz. Neden? Çünkü i artı artı aslında en sonda çalıştırılan bir şey bu döngünün içinde. O zaman if satırı kaç kez çalıştırılıyorsa i artı artı satırı da o kez o kadar kez çalışıyor olacak. Şimdi geliyoruz biraz daha tricky olan kısma. Nedir o tricky olan kısım? Aslında largest eşittir array i kısmı. Şimdi largest eşittir array i kısmı burada biraz karışık çünkü bu satır array i'nin largest'tan büyük olmadığına olup olmadığına göre bazen çalıştırılacak, bazen çalıştırılmayacak. Dolayısıyla örneğin teorik olarak bu satır hiç de çalıştırılmayabilir. Neden? Çünkü array'in ilk elemanı en büyük olursa bu if hiçbir zaman doğru olmaz. Çünkü hiçbir array i'nin array'in i'ninci elemanı largest'tan büyük olamaz. Büyük olamadığı için de bu satır hiç çalıştırılamaz. Yani dolayısıyla bu satır sıfır kez çalıştırılabilir. Buna karşılık bütün array i'ler hep bir önceki largest'tan daha büyükse, yani örneğin array'in elemanları bir, iki, üç, dört gibi sıralı elemanlardan ibaretse önce largest bir olacaktır. Sonra largest iki olacaktır. Largest üç olacaktır. Yani şu satır her bir eleman için bir kere çalıştırılacaktır. Dolayısıyla bu satırda toplam n eksi bir kez çalıştırılacaktır. O zaman bu satır sıfırda çalıştırılabilir, n eksi bir de çalıştırılabilir. Peki buna nasıl karar vereceğiz? Şimdilik onu bir kenara bırakalım.
Diyelim o satır n eksi bir kez çalıştırılıyor olsun. O zaman toplam kodun çalıştırılma çalıştırılan satır sayısı neler? Yazalım. Bir satır largest eşittir array'si. Bir satır i eşittir birde. Sonra n satır neyden? I küçüktür largest e, e, array, i küçüktür array nokta length'ten. N eksi bir satır i artı artıdan. N eksi bir satır if'ten. N eksi bir satır if'in içinden. Ve e, bir satırda return largest. Return'de. Böyle baktığımız zaman aslında e, ne oluyor? üç tane n eksi bir, bir tane n, e, iki tane de e, bir, e, üç tane de bir satırımız var. Topladığımız zaman toplam satır sayısı aslında dört n olmuş oluyor. Yani bu kodun toplam çalıştırılacağı, çalıştıracağı satır sayısı dört n tane. Neye bağlı bu n? Dizinin büyüklüğüne. Örneğin dizi bin elemanlı bir dizi ise o zaman toplam dört bin satır çalıştırılırken dizi bir milyonluk bir dizi ise toplam dört milyon tane satır çalıştırılıyor olacak. Peki şu largest eşittir array i dediğimiz şey sıfır ile n eksi bir arasında demiştik. O zaman bu aslında e, sıfır olsaydı, yani şurası sıfır olsaydı ne olacaktı? O zaman üç n artı bir olacak toplam. Bu da mesela n bin için üç bin bir, n bir milyon için de üç milyon e, bir olacak. Şimdi bu şekilde aslında e, satır sayısını belirlemiş olduk. Şimdi bu satır sayısını bizim ne yapmamız gerekecek? Bu satır sayısını bizim karmaşıklığa çeviriyor olmamız gerekecek. İşte bunu karmaşıklığa çevirirken nelerden e, neleri umursamıyor olmamız gerekecek? Aslında e, üç tane e, varsayımız var. Şimdi birinci varsayımımızı söylemiştik. E, bu bütün statement'lar bütün statement'lar aynı zaman alır.
Yani dolayısıyla işte bir ifade olabilir, expression olabilir, bir if statement olabilir, bir eşittir işlemi olabilir. Bunların hepsi eşit zaman alıyor. İşlemciden bağımsız. Yani işlemcinin hızı bizim için önemli değil. Çünkü biz neye bakıyoruz? Biz toplam çalıştırılan satır sayısına ka- e, karar veriyoruz. Onun dışında programın hafıza kapasitesi veya hafızası bunları etkileyebilir. Yani örneğin programın tamamı bilgisayara yüklenemezse, hafıza yüklenemezse daha yavaş çalışacaktır. Ama işte bunlar bu varsayımlar altında ne oluyor? Basitleştiriyoruz algoritmamızın karmaşıklığını. Bu şekilde ne olmuş oluyor? Yaptığımız karmaşıklık analizi sadece bugüne özgü olmuyor. Bin yıl sonrasına da özgü, on yıl, yirmi yıl öncesine de özgü bir analiz gerçekleştirmiş oluyoruz. Yani yaptığımız analiz bilgisayarın hızından bağımsız bir analiz olmuş oluyor. Şimdi onun dışında şimdi burada başka bir takım kar, e, basitlikleştirmeler de gerçekleştireceğiz. O da nedir? Bu e, karmaşıklığı hesapladığımızda, yani toplam işlem sayısını hesapladığımızda dört n çıktı. Şimdi bu dört n sayısını biz O n'e ya da theta n'e çevireceğiz. Aslında theta n demeyelim biz ona, O n diyelim. Neden O n'e çevireceğiz? Bunun birazdan teorik altyapısını göstereceğiz ama temel fikrimiz şu olacak. Buradaki dördün bir fonksiyonelitesi yok. Neden? Çünkü n arttıkça, yani daha matematiksel söylersek n sonsuza doğru gittikçe önündeki dördün bir önemi kalmıyor. Esas kritik olan şey n oluyor. Dolayısıyla dört n, üç n, beş n veya bir milyon n gibi, k çarpı n gibi olan bütün karmaşıklıklar aslında O n'e dönüşüyor. Bunu daha da genelleştirirsek, örneğin bizim elimizde üç n küp artı beş n kare artı dört n artı iki gibi bir toplam işlem sayısı olduğunda, bunda öyle değil ama öyle bir şey olsun. O zaman şuradaki n kare n ve ikiler cancel ediyor. Neden? Çünkü üç n küp de beş n kare ve dört n'den n sonsuza gittiğinde çok daha hızlı büyüyor. Bu durumda biz üç n küple baş başa kalıyoruz ve aslında üçün de önemini olmadığını biraz önce bahsettiğimiz için aslında üç n küp artı beş n kare artı dört n artı iki o n küpe indirgenmiş oluyor.
Bunlar e, bizim için tabii önemli çünkü Big O notasyonla aslında bir algoritmanın ne kadar hızlı, ne kadar yavaş çalıştığını anlamış oluyoruz. Örneğin bu şekilde burada yazdığımız algoritmanın, yani bir dizinin en büyüğünü bulan algoritmanın karmaşıklığının dizinin uzunluğuna göre lineer olduğunu söylemiş oluyoruz. Bu da önemli bir bilgi. Yani dizinin uzunluğu ne kadar büyük olursa e, o programı çalıştırmak için harcamamız gereken zaman ya da e, yapılacak işlem sayısı o dizinin uzunluğu kadar. Evet. Şimdi o zaman e, bunu da matematiksel olarak ifade edebilir miyiz? İfade edebiliriz. Diyoruz ki let e, fn and gn be two functions defined from positive integers to real numbers. Burada positive integers diyoruz, real numbers diyoruz. Çünkü positive integer demek aslında toplam eleman sayısı gibi parametresi aslında burada. Bunlar da neredeyse her zaman, aslında burada da her zaman bir tam sayı oluyor. Diyoruz ki if there exists C and N zero such that, yani öyle C ve N sıfırlar vardır ki her tam sayı için for each integer n büyüktür n sıfır, n sıfırdan büyük olan bütün n'ler için fn küçüktür C G N ise o zaman f'in O G olduğu söyleniyor. F eşittir O G'dir deniyor. Veya başka bir deyimle F provides upper bound for G diyoruz. Yani F G için bir e, üst sınırdır diyoruz. Dolayısıyla biz ne yapmış oluyoruz? Ben e, eğer F'in e, C G N'den büyük olduğunu gösterebilirsem, pardon, F'in C G N'den küçük olduğunu gösterebilirsem, o zaman G N beni üstten sınırlıyor demektir. Dolayısıyla da bu N ile ben aslında sınırlanmış oluyorum. Örneğin üç n eksi biri ele alalım. Mesela F n bu olsun. Şimdi ben G N'e de n desem.
Böyle bir şey elde edebilirim. Edebilirim. Çünkü C'yi dört seçerim. O zaman üç n eksi bir, bu F n'e karşılık geliyor, küçüktür dört n'dir derim. Neden? Çünkü n zaten pozitif sayıysa bunlar birbirini götürecektir. N büyüktür eksi bir. Doğru. Yani üç n eksi bir her zaman dört n'den küçük olduğu için aslında üç n eksi bir eşittir O n'dir diyebilirim. Aynı şeyi dört n için de yapabilirim. dört n F n ise n de G n olacak. Bu sefer C beş diyeceğim. O zaman ne olacak? dört n küçüktür beş n olacak ki bu da doğru. Tabii bu üst sınır daha da yukarıda çekilebilir. Örneğin e, e, G N yerine n kare de diyebiliriz. Ne olacak o zaman? üç n eksi bir mesela üç n kareden küçük mü? Evet, her zaman küçük gibi söyleyebiliriz. Yani üst sınır tabii çok yukarılara doğru çıkabilir. Şimdi o zaman bir de alt sınır tanımlayalım. Alt sınır da şöyle. Let fn and gn be two functions. Aslında aynı tanımla başlıyoruz. Defined from positive in, positive numbers. Buradan e, aslında şunu alalım. Copy paste edelim. Ve sonra da buraya yapıştıralım. Sonra da şurayı silelim. Bunu sadece böyle yapalım. Şu kısmı da şöyle yapalım. Dolayısıyla ne oldu? Diyoruz ki biz eğer F N G N tarafından alttan sınırlanıyorsa, durumda alttan sınırlıyoruz. O zaman ne olacaktır? F eşittir Ee, omega n demiş oluyoruz. Gene aynı muhabbeti yapalım. Mesela F N eşittir üç n eksi bir, pardon G, e, evet. E, F N üç n eksi bir olsun. G N de n olsun. Bu durumda mesela n'i C'yi iki seçersek üç n eksi bir büyüktür iki n olacak. Ve gerçekten de gene aynı hikaye, n eksi bir büyüktür sıfır olduğu için dolayısıyla üç n eksi bir aslında eşittir theta n. Pa, omega yanlış söyledim. Dolayısıyla üç n eksi bir hem O n hem de omega n ise o zaman da ne yapıyoruz? Diğer son tanımı yapıyoruz. Eğer if diyoruz e, f eşittir O G ise ve f eşittir theta G ise then f eşittir theta G'dir. Dolayısıyla hem üstten hem alttan sınırlama yapıyoruz. Bu da demektir ki n büyüktür n sıfır için G N C bir G N büyüktür F N büyüktür C iki G N yapıyoruz. Dolayısıyla mesela F N F N üç n eksi bir ise n yerine e, G N'e de n diyoruz. Ve bu durumda C biri dört seçiyoruz. C ikiyi de iki seçiyoruz. Ve bu şekilde yapmamız mümkün oluyor. Dolayısıyla ne olmuş olacak? Bu durumda F eşittir theta n olmuş oluyor. üç n eksi bir için. Okey. Bu şekilde verdiğimiz zaman aslında e, matematiksel sınırlamaları da belirlemiş oluyoruz. Bir fonksiyonu üstten sınırlamaları, fonksiyonun alttan sınırlamaları ve fonksiyonu sandviç olarak da söyleyebileceğimiz aslında e, hem üstten hem alttan sınırlayabilmek. Tabii ki tercihen bizim istediğimiz şey fonksiyonu hem üstten hem alttan sınırlayabilmek. Ama her zaman bu mümkün olmayacak. O durumda da fonksiyonu üstten sınırlamayı daha çok tercih edeceğiz. Çünkü neden? Bu aslında bilgisayarın çalışmasının en kötü senaryosuna karşılık gelecek bir açıdan. Yani diyeceğiz ki bu kod en fazla üç gün çalışır. Bu bizim için daha iyi bir bilgi. Yani bu kod en az bir gün çalışır da önemli bir bilgi ama en fazla üç gün çalışır genelde daha iyi, faydalı bir bilgi. Okey, şimdi fonksiyonlar belirlediğimiz zaman fonksiyonların aslında e, kitap boyunca veya ders boyunca değişik fonksiyonlar göreceğiz ve bu fonksiyonların birbirlerine göre hızları bizim için önemli olacak. Nedir bunlar? Basit, simple'la başlayalım. O bir diyebileceğimiz bir. Sonra logaritma diyelim. Log n. Sonra e, lineer diyelim. O N. Sonra log lineer diyelim. N log n.
Sonra logaritma ile n arasında aslında neyi unuttuk? Ee, square root. Kök n. Bu tabii n'den daha küçük. Tabii ki n log n'in n'den büyük olduğunu tahmin edebilirsiniz. Kuadratik n kare. Kübik n küp. Exponential iki üzeri n. Şimdi bu fonksiyonların aslında birbirlerine göre üst sınırları var. Yani birin bir üst sınırı log n. Çünkü log n üstten sınırlıyor. Onun bir üst sınırı kök n. Onun bir üst sınırı n. Onun bir üst sınırı üst sınırı n log n. Onun bir üst sınırı n kare. Onun bir üst sınırı n küp. Onun bir üst sınırı da iki üzeri n. Örneğin işte e, n yerine n eşittir on bin desek aslında bu şuna dönüşüyor. bir küçüktür. Log on bin nedir? kırk. Kök on bin yüz. N on bin. N log n ne olacak? Pardon. Log n kırk değil. Yanlış söyledik. on üç aslında. N log n ne olacak? yüz otuz bin. N kare on üzeri sekiz. Yani yüz milyon civarı. N küp on üzeri on iki. Yani bir trilyon, bir milyar civarı. E, pardon bir milyar değil. E, bu yüz milyon. O yüzden de bu da e, bir trilyon, evet. bir trilyon olacak. Diğeri ise iki üzeri on bin ki çok büyük bir sayı. Dolayısıyla burada e, birbirlerine göre hız karmaşıklıklarını görmüş oluyoruz. Son olarak e, bu fonksiyonları aslında üstten alttan sınırlamak için şekil gibi düşünebilirsiniz. F M böyle olsun. C G N burada oluyor. Dolayısıyla G'yi biz bir noktadan sonra hep üstünde görüyoruz. Diğeri ise alttan sınırlıyor. C iki G N diyelim. Bu da alttan sınırlama. Bu ikisi bir arada olduğu zaman da sandviç olur. Dolayısıyla üst sınır için e, O G diyoruz. F eşittir O G. Alt sınır için F eşittir e, omega G diyoruz. İkisi birden olursa da F eşittir teta G diyerek bitirmiş oluyoruz. Evet, bugünlük bu kadar. Temel olarak e, algoritma analizinin temellerini görmüş olduk. E, bundan sonra e, iki kategori algoritma analizini anlatacağız. Bunlar da nelerdir? E, recursive olmayan algoritmaların analizi ve recursive olan algoritmaların analizi.